Herkese tekrardan merhabalar. E T S iki bir kırk açık beta sürümünde neredeyiz? Arkadaşlar Mersin tarafında Kız Kalesi'ndeyiz. Erdemli, Mersin, Tarsus, Adana, Osmaniye seferi yapacağız. Evet arkadaşlar, OyuncuyusBis Mod ekibinin yaptığı yeni kasa Tourismo otobüs moduyla beraber seferimize devam ediyoruz. Her gittiğim memlekete göre kaplamayı ona göre seçmeye çalışıyorum. Birçok opsiyon otobüs modu içerisinde mevcut. İstediğinizi mutlaka bulacaksınız diye düşünüyorum. Bu arada Kız Kalesi'ne geldik. Kız Kalesi'nde oturan arkadaşlara çok çok selam olsun. Eğer videoyu izliyorlarsa kendi memleket yolları hakkında yorumlarını mutlaka yazsınlar. Onlar yazsın, biz de bilenlerden öğrenmiş olalım. Saatlere bakalım. Saat beş buçuk olmuş. Akşamüstü sefere devam ediyoruz. Skybox iki, trafik seviyesi bir, ekran kartı bin elli Ti. Daha önce biliyorsunuz Adana, Mersin, Silifke taraflarına dolaştık ama ilçelere geçmemiştik. Şimdi ana haritayı açtığınız zaman Kaş gibi, Fethiye gibi ilçelere görebiliyorsunuz ama aslında sefer yapılabilir. Hatta otogarları olan ufak ilçeleri göremiyorsunuz. Ya sefer yapacaksınız veya havadan şöyle kısa bir bakacaksınız. Gözden kaçmasın diye bu güzel haritaları da size göstermek istedim. Ben önceden kısa bir denedim. Gayet güzeldi. Dedim paylaşayım. Arkadaşlar da oynasınlar, seferlerini yapsınlar. Erdemli'ye geldik bu arada. Erdemli'de oturan arkadaşlara da çok çok selam olsun. Görüyorsunuz, ee, gökyüzü ve bulutlar dinamik olarak, anlık olarak değişiyor. Bulutlar değiştik, bulutlar değiştikçe ne oluyor arkadaşlar? Işık yansımaları da değişiyor ve siz araçtaki gölgeleri veya texture'lardaki, kaplamalardaki farklılıkları da görebiliyorsunuz. Bu da bir kırkın getirdiği yeniliklerden bir tanesi. Aslında en büyük yeniliği de bu. Onun dışında zaten oyuna ait çok da fazla bir şey getirmiyor.
Buna rağmen sanki bir kırka geçtiğiniz zaman yepyeni bir oyun oynuyormuş havasına kapılıyorsunuz. Oyundan sıkılmış bırakmış arkadaşlar da hem bu haritayla beraber hem de yeni kaplamalarla oyuna geri dönmüşler. Mersin'e geldik. Tekrardan Mersin'de oturan Mersinli arkadaşlara da buradan selam olsun. Adana'da bir cep otogarı vardı. Fakat otogara girmeyeceğiz. Daha önce ayrıntılı bir şekilde dolaşmıştık. O yüzden sadece ilçelere gösterip sefere devam edeceğim. Daha önce bu haritayı oynamadıysanız, merak ediyorsanız ve nasıl kurulur öğrenmek istiyorsanız hemen sağ üst köşeye linkini bırakıyorum. Oradan bakıp oynayabilirsiniz. Otobüs kaliteli, harita biraz kapsamlı olduğu için ve bir kırkla beraber birazcık kasma yapabilir. Ayarları orta, düşük, biraz daha aşağı çekerek oynanabilir hale getirebilirsiniz. Ne kadar da ayar kıssanız görsel olarak çok bir şey kaybetmiyorsunuz. Sadece gölgelerle, kaplama kalitesiyle çok fazla oynamayın. Onun dışındaki ayarlarla beraber kısarak daha oynanabilir hale getirebilirsiniz. Saate bakalım kaç oldu? on sekiz on yedi. Kız Kalesi'nden, hatta Silifke'den Adana'ya kadar harita tamamen yeni, yollar yeni. Sadece Osmaniye eski haliyle kalmış. Orada bir güncelleme yok. Ama ilerleyen sürümlerde de oralarda değişir diye umuyoruz. Zaten Osmaniye'ye girişte siz de oradaki farklılığı göreceksiniz. Kantarda işimiz yok. Bu ayarlardan neden kapatamıyoruz? Çünkü araç bunu truck çekici zannediyor oyun. Ve her defasında da kantara girer misin diye soruyor. Ben de ısrarla girmeyeceğimi söylüyorum. Evet, geldik geldik. Nereye geldik? Tarsus. Tarsus'ta oturan arkadaşlara da selam olsun.
Şöyle saati akşamüstü yaptım ki belki Osmaniye'ye kadar hava kararır. Havanın kararmasıyla beraber şöyle bir kırkın getirdiği ışıklardan, ışık sisteminden belki biraz görebiliriz. Zaten daha sonra bir e, tamamen gece seferi de yapacağım. Adana'ya geldik. Adana'ya çok selam olsun buradan. Şimdi rotayı daha çok şehir içerisinden olacak şekilde verdim. Otobandan gittikten sonra ne manası var? Manzarası yok, bir şey yok, dümdüz yol. Biraz hareket olsun. Otogar hemen sol taraftaydı. Ama oraya girmeyeceğiz. Kendim oynadığım zaman trafik seviyesini on yapıyorum. Fakat videoda mümkün olduğu kadar düşürüyorum. Çünkü yapay zeka gerçekten çok zekasız. Lambalarda kırmızıda geçen, önüne atlayan, deli gibi giden, yani videonun ahengini, seferin düzenini bozduğu için sıfır alamıyorum. Yani hiç de trafiksiz olmaz ama birle de idare ediyoruz. Gene de bayağı bir kalabalık. Anadolu sana da selam. Daha önceki videolarda Adana manzarasını hem havadan hem de sefer içerisinde şehir içerisini göstermiştim. O yüzden buraları direkt geçeceğiz. Vay deli oğlan.
Şimdi normal şartlarda oyun H D R destekleyecek şekilde ayarlanmış. Eğer monitör H D R destekli olsa ve grafik ayarları da yüksek seviyede olsa arkadaşlar, gerçekten de normal hayatta bu güneşte dışarı bakamayacağınız gibi burada da bakamayacaksınız ve kaptan güneş gözlüğünü takacaksınız. Ama evlerdeki iki yüz elli nit, üç yüz nit monitörlerle beraber H D R tadını alamıyorsunuz. Çok daha yüksek, en az belki altı yüz ve üzeri bir değerler lazım ki H D R'ın ne olduğu anlaşılsın. Çok mu gerekli? Bence değil. Evet, saatler on dokuz olmuş. Buradan itibaren artık haritamız eski harita. Kapatalım. Kalabalık yapmasın.
Evet, hava karardıkça arkadaşlar aracın içerisindeki ışıkların değiştiğini, daha belirgin olduğunu fark edebiliyorsunuz. Zaten O tuşuyla beraber araç içerisindeki ışıkları açsanız da gündüz şartlarında hiçbir şey belli olmuyor. Mutlaka ki geceyi bekleyeceksiniz. Veya ne diyelim, havanın kararmasını. Sağ tarafta ufak bir kaplama hatası var ama bir otuz dokuzda olmayacaktır. Evet, O tuşuyla beraber iç aydınlatmayı açtık. Aradaki farkı siz de şu an görmüş oldunuz. Saatlerde sekiz oldu herhalde. on dokuz elli iki, sekiz diyebiliriz. Tam şu an tatlı zamanı. Kapatalım. Kalabalık sevmiyorum. Osmaniye'ye geldik. Osmaniyeli arkadaşlara çok çok selamlar. İyi akşamlar. Madem saat akşam oldu.
Arkadaşlar, gündüz başladığımız seferimizi akşam saatlerinde bitirmiş olduk. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar, iyi eğlenceler.